Dünyayı tahkir edenler dört sınıftır. Birincisi ehli marifettir ki Cenab-ı Hakk'ın marifetine ve muhabbet ve ibadetine set çektiği için tahkir eder. İkincisi ehli ahirettir ki ya dünyanın zaruri işleri onları ameli uhreviden men ettiği için veyahut şuhud derecesinde imanla cennetin kemalat ve mehasinine nispeten dünyayı çirkin görür. Evet, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a güzel bir adam nispet edilse yine çirkin göründüğü gibi dünyanın ne kadar kıymetdar mehasini varsa cennetin mehasinine nispet edilse hiç hükmündedir. Üçüncüsü dünyayı tahkir eder çünkü eline geçmez. Şu tahkir dünyanın nefretinden gelmiyor, muhabbetinden ileri geliyor. Dördüncüsü dünyayı tahkir eder, zira dünya eline geçiyor fakat durmuyor, gidiyor. O da kızıyor, teselli bulmak için tahkir eder, pistir der. Şu tahkir ise o da dünyanın muhabbetinden ileri geliyor. Halbuki makbul tahkir odur ki hubbu ahiretten ve marifetullah'ın muhabbetinden ileri gelir. Demek makbul tahkir evvelki iki kısımdır. Cenab-ı Hak bizi onlardan yapsın. Amin. Bi hürmeti seyyidil mürselin.